Değerli izleyenler, Van'ın bitmek bilmeyen bir diğer sorunu ise kaçak göçmenler. Kaçak göçmenler yurda Van üzerinden giriş yapıyor ve diğer illere geçiyor. Bu kez de Ağrı ve Van'dan ülkeye giren göçmenler Ankara'da yakalandı. Göçmenlerin diğer illere nasıl geçtiği ise merak konusu.
Yurda yasa dışı yollardan giren kaçak göçmenler Ankara'da yakalandı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri, ülkeye Ağrı ve Van illeri üzerinden yasa dışı yollarla giriş yapan ve Diyarbakır'dan bir minibüsle Ankara'ya getirilecek olan göçmenler olduğunu tespit etti. Operasyon için harekete geçen ekipler, Niğde-Ankara otoyolu üzerinde şüpheli gördükleri bir minibüsü durdurdu. Minibüste ülkeye kaçak yollarla girdiği belirlenen 3'ü kadın 31 kaçak göçmen ile organizatör yakalandı. Konuyla ilgili soruşturma başlatılırken organizatör ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Van ve Ağrı'dan yurda giriş yapan kaçak göçmenlerin illeri nasıl aştığı ise merak konusu.